Arkadaşlar merhabalar. Kuvvetli asit ve bazların pH değerini görmüş olduğunuz gibi şu dört soru üzerinden inceleyeceğiz. Bu dört soru bu konuyu anlamamız için yeterli olacak. Fakat buna geçmeden önce tabii ki de kuvvetli asit ve bazlarla ilgili bilmemiz gereken birkaç tane notlarımız var. Hemen bu notlar üzerinde ilerleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, asit ve bazların kuvveti. Şimdi kuvvetli asit ve zayıf e, asit ya da bazları, kuvvetli asit ya da bazları arkadaşlar nasıl tanımlıyorduk? onuncu sınıftaki asitler bazlardaki aynı mantığımız burada geçerli. Bir asit ya da baz suda yüzde yüz oranında iyonlaşıyorsa ben bunu arkadaşlar kuvvetli asit diyorum. Kısmen iyonlaşıyorsa eğer gençler ben bu asit ve bazlara da zayıf asit baz şeklinde ne yapıyorum? Ee, sınıflandırmış oluyorum. Şimdi dikkat, sorularda göreceğiz. Eğer ki gençler bir tepkime vermişse bana ve orada tek yönlü bir okum varsa o işte kuvvetli bazlar ya da asitler için geçerlidir. Eğer çift ok varsa bu çift ok neye anlamına geliyordu? Denge anlamına geliyordu. Demek ki denge anı varsa sulu çözeltiyle ilgili o zaman oradaki ilgili asit ya da bazım ne olacaktır arkadaşlar? Zayıf olacaktır. Sorularımızı kuvvetli asit ve zayıf asit ya da bazlarla ilgili arkadaşlar bu şekilde ayırt ederek çözümlerine ne yapacağız? Ulaşmaya çalışacağız. Şimdi bir asit ne kadar zayıf ise eşlenik bazı o kadar kuvvetlidir. Biliyorsunuz ki asitle bazların eşlenik yani konjüge asit baz çiftini görmüştük. O zaman biz e, karşımıza çıkan bir asidimiz ne kadar zayıfsa o zaman eşlenik bazı o kadar kuvvetli olacak. Ya da bir bazımız ne kadar zayıf ise eşlenik asidi arkadaşlar o kadar kuvvetli olacak. Birbiriyle ne oluyormuş? Zıt oluyormuş arkadaşlar. Bu konuyu da, bu notu da daha doğrusu unutmayalım. Bir diğeri asit gibi davranan katyonların bulunuyor. Bunların başında şununla çok karşılaşacağız. N H dört dediğimiz amonyum arkadaşlar. E, katyon e, pozisyonunda görmüş olduğunuz gibi ve asit olarak davranır. Bunun yanı sıra arkadaşlar alüminyum, demir, krom, bak, e, bakır gibi bazı katyonların sulu çözeltileri de asit gibi davranıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi buradaki metallerin aslında yükleri oldukça yüksek. O yüzden e, bu asit gibi davranan katyonlarımızda yükleri büyük, çapları da otomatikman ters orantıdan küçük olacaktır. Bir de baz gibi davranan anyonlarımız mevcut arkadaşlar. Onlarla da flor ve şurada asetat gibi bazı anyonların sulu çözeltileri baz gibi davranacaktır. Yine bunlar aklımızda kalsın diyorum. Şimdi kuvvetli asit ve bazlardaki ilk kuralımız aslında bizim için bilmemiz gereken, şöyle yerleştireyim. Neydi? Şuradaki tek oklardı gençler. Bakın tek okları gördüm. Dedim ki bunlar kuvvetli asit bazdır. Hemen sulu çözeltilerinde iyonlarına ortama asitlerimiz hidrojen iyonu, bazılarımız hidroksit iyonu veriyordu. Ve buradan yola çıkarak da hesaplamalarımı yapacağım. Şimdi şurada monoprotik asit baz şeklinde bir e, tanım görüyorsunuz. Bu arkadaşlar mono demek ortama eğer ki bu asitse Bir tane hidrojen, bazsa bir tane O H veriyor anlamına gelir ve monoprotik asit bazlar o zaman bire bir olarak veriyorsa da aslında tesir değerlikleri bu monoprotik asit ve bazların ya da etki değerlikleri ne olacaktır? bir olacaktır. Ne demek istiyoruz? Mesela H C L'imiz, hidroklorik asitimiz bir molarsa arkadaşlar bire bir oranında geldiği için bakın bir molarlık burada hidrojen iyonu gelecek ya da bir molar potasyum hidroksit ise hidroksitim yine bir molar olacaktır gençler. Aslında çok basit bir şekilde iyonlarını ayrıştırıyoruz ve daha sonra da ilgili hesaplamalarımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Peki gelelim bakalım şimdi bunlarla ilgili sorulara. Bu kuvvetli asit ve bazlarda e, öyle çok e, ayrıntılı bilmeniz gereken şeyler yok. Zayıf asit ve bazlara geçtiğimiz zaman orada e, bazı şeyleri, durumlar var arkadaşlar. Onları tabii ki ayırt edeceğiz. Biz kuvvetliden devam edelim. Oldukça aslında basit düzeyde arkadaşlar. Bakın şimdi bana ne diyor ilk soru. yirmi beş derecede bir virgül seksen dokuz gram nitrik asidin tamamı suda çözülerek üç litre sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltideki hidrojen iyonu, hidroksit iyonu derişimlerini aynı sıcaklıktaki P O H'ı ve pH olacak arkadaşlar. Şu, şunu silelim. pH değeri kaçtır şeklinde sormuş. Yani iyonların derişimini soruyor. Oradan da hatırlayın eksi logaritmalarını alıyorduk. pH ve P O H'a dönüşüm yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bana verilenleri ne yapalım soruda? Soruları çözerken ilk önce arkadaşlar sorular sizler için kullanacağınız bütün bilgileri barındırır zaten. Hemen şöyle ayırt edelim. Bakın bir virgül seksen dokuz gram e, nitrik asitim var. E şurada da nitrik asidin M A değerini vermiş bana. Şöyle yazalım isterseniz. E burada da gramı var. Demek ki bana diyor ki soru, önce sen bunun bir molünü bul diyor. Daha sonra kaç litrelikmiş bu? üç litrelikmiş. üç litre varsa yani hacmi, e buradan da molünü bulacağız. M eşittir N bölü V'den neye geçiş yapacağım gençler? E, molariteye yani derişime geçmiş olacak. Hadi başlayalım o zaman. İlk etapta şöyle yazalım. N eşittir dedim gençler. bir virgül seksen dokuz bölü e, vermiş olduğu M A değeri altmış üç, işimi kolaylaştırdı. Oranladığınız zaman gençler sıfır virgül sıfır üç mol bulacaksınız bunu. E, bulmuş olduğumuz bu mole nereye geçiş yapıyorduk? M eşittir N bölü V formülünden hemen yerleştirelim. Zaten litre olarak da vermiş. sıfır virgül sıfır üç bölü üçten sıfır virgül sıfır bir molarlık burada ne geliyor? Nitrik asit geliyor arkadaşlar. Nitrik asidin ben derişimini burada hesapladım. Hemen ne yapıyorum? Kuvvetli bir asit olduğunu biliyorum ve nitrik asidi gelip şöyle aqua yazalım. Hemen tek okumla birlikte geldim. İyonlarına gençler ne yaptım? Ayrıştırdım. Bunlar da nasıl olacak? Sulu çözelti halinde bulunacaklar. Şimdi arkadaşlar nitrik asidin molaritesini gelip ne yapacağız? Denklemde yerine yazacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. sıfır virgül sıfır bir molardı. sıfır virgül sıfır bir ise bakın bire bir oranında hep ilerleyecektir bu. Dolayısıyla hidrojen iyonları derişimini de sıfır virgül sıfır bir molar bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi hatırlayacağım e, kurallarım vardı. Neydi onlar? Hidrojenden hidroksit iyonu derişimine nasıl geçebilirim? yirmi beş derecede arkadaşlar. Zaten sorular hep yirmi beş derecede verilecek. Hatırlayın, bakın ben yazacağım, siz hatırlayacaksınız. Hidrojen iyonları derişimi ile hidroksit iyonları derişimin çarpımı kaça eşitti? on üzeri eksi on dörde eşitti. E burada hidrojen iyonları derişimini on üzeri eksi iki olarak bulduysam hemen buradan hidroksit iyonları derişimini gençler kaç gelir? on üzeri eksi on iki gelir. Demek ki ben şurada derişimleri ne yaptım? Hesaplamış oldum. Şimdi şöyle de yan tarafa geçeyim. Hidrojen iyonları derişimi on üzeri eksi iki ise bunun pH'ı ne yapıyorduk? Eksi logaritmasını alıyorduk. Eksi logaritması demek şuradaki değerin artılısını al demek üstün. Demek ki pH'ı gençler iki. pH iki ise bakın şuradaki eksi on üzeri eksi on ikinin de eksi logaritmasını alıp on iki bulabilirsiniz. Ya da ikinci kuralım neydi? pH ile P O H'ımın toplamı on dörttü. E gençler pH iki ise P O H'a kaç kaldı? on iki kalmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi buradan hemen e, yola çıkarak hidrojen ve hidroksit iyonları derişimini ne yaptık gençler? Hesaplamış olduk. Gelelim bakalım şu alttaki ikinci sorumuza. yirmi beş derecede pH değeri on üç olan iki yüz elli mililitre potasyum hidroksit sulu çözeltisinde kaç gram potasyum hidroksit katısı çözülmüştür diye sormuş bana. Hemen ne yapıyorum? Soruda bana verilenlere bakıyorum. pH değeri verilmiş arkadaşlar. iki yüz elli mililitrelik yani hacmi verilmiş. Potasyum hidroksitimiz neydi? Bir bazdı ve kuvvetli bir bazdı gençler. Bu verilmiş. Şurada da gençler bakın M A değeri verilmiş. Bana gramını soruyor. Şimdi pH verildiyse pH'tan ben e, hidrojen iyonları derişimine geçiş yapabiliyorum. Değil mi? Derişimden de M eşittir M bölü V'den, burada V de var, mol sayısına geçiş yapabilirim. Daha sonra N eşittir M bölü M A'dan M A'yı da kullanıp grama. Aslında şu birinci sorunun tersinden başa doğru gitmeyi de bu soru bana sormuş arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi pH değeri on üç mü gençler? Bakın kullandığım şey baz mı? Baz. İşte pH'tan arkadaşlar e, hidrojen iyonları derişimine geçip orada şunu kullanıp on üzeri eksi on dörtten O H'a geçmek varken, çünkü baz olduğu için O H lazım. Aslında hemen ben ne yapayım şuradan? pH ile ben neyi biliyordum? P O H'ın toplamı on dörttü. E, verilenlerden yola çıkarak arkadaşlar pH on üç ise hemen şöyle yazalım. P O H'ıma kaç kaldı? bir kalmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi buradan hemen ben P O H bir ise Arkadaşlar O H iyonları derişimi kaç gelecektir? on üzeri eksi bir gelecektir. Çünkü eksi logaritmasında tepe değerin artılısını yazıyorduk. O zaman O H derişiminde de on üzeri bunun ters işaretlisini yazacağım eksi bir olarak. Ne yapmış oldum? Bakın O H'ın derişimini buldum. Baz olduğu için O H üzerinden gidiyorum. Daha sonra arkadaşlar molariteyi bulduk. M eşittir N bölü V formülünde molaritem on üzeri eksi bir. Molünü bilmiyorum. iki yüz elli mililitre dediğine göre arkadaşlar bu kaç litredir? sıfır virgül yirmi beş litredir. Buradan da aslında K O H'ın mol sayısı kaç gelecektir? sıfır virgül sıfır yirmi beş mol gelecektir. E, molü de buldum. Artık işim çok kolay. N eşittir M bölü M A'dan sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir. Gramı sorduğu için bilmiyorum. M bölü elli altı dedim gençler. Şu ikisini bir çarptınız. Direkt bir virgül dört grama ulaşmış oldunuz. Gelelim üçüncü sorumuza. Bakın üçüncü soru çok e, şık bir soru bence. Ve son yıllarda hep e, bu formülü kullandıran e, sorularla karşılaşıyoruz Ö S Y M'nin arkadaşlar. Hemen soru bana ne sormuş bir bakalım. yirmi beş derece var. Öz kütlem burada arkadaşlar bir virgül iki. Bakın ilk veri verilmiş şurada öz kütle. Kütlece yüzdesi verilmiş. H C L hidroklorik asidin sulu çözeltisinin pH değerini sormuş. Burada da arkadaşlar neyi vermiş? M A değeri vermiş. Bakın şimdi hemen hatırladınız. Burada yoğunluk var, öz kütle. Kütlece yüzde değeri var. M A değeri de varsa sıvı çözeltilerden hemen hatırlayalım. Molarite eşittir. Molariteye nasıl geçiş yapıyorduk? yüzde on bölü M A olarak kodluyorduk. Yani kütlece yüzdesi çarpı öz kütlesi çarpı on bölü M A dediğimiz zaman ilgili burada neyi vermiş? H C L'i vermiş. H C L'in nesini bulacağız gençler? Molaritesini hesap etmiş olacağız. Hemen gelin bakalım başlayalım hesap etmeye. Verileri ne yapalım? Yerine yazacağız arkadaşlar. Burada M eşittir dedik. Yüzde, e, kütlece yüzdesi üç, öz kütlesi bir virgül iki çarpı on dedim. Bölü M A'sında otuz altı vermiş. Gayet işimi aslında kolaylaştırmış. Gerisi matematik işlemi. Ee, buradan arkadaşlar molarite kaç gelir ben size hemen söyleyeyim. Buradan yaptığınızda molaritemiz direkt bir mol bölü litre gelecektir. Şimdi H C L'nin molaritesini buldum. O zaman bu kuvvetliyse hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunu gelin hadi bakalım iyonlaşma denklemini yazalım. Ortamda hidrojen gelecek. Şöyle bir de klorumuz gelecek böyle. Peki hidroklorik asiti kaç mol buldum? bir mol buldum arkadaşlar. bir e, mol bölü litre bir molar buldum daha doğrusu. bire bir olduğu için bu da ne gelecek? bir molar gelecektir.
E arkadaşlar hidrojen iyonları derişimini ben bir bulduğuma göre bana nesini sormuş? pH'ını sormuş. pH'ın buradan kaç gelecektir arkadaşlar? pH'ı nasıl yazıyorduk? Eksi logaritma hidrojen şeklinde yazıyorduk. Yani eksi logaritma biri sormuş. Bu da arkadaşlar sıfıra eşittir. Demek ki bunun pH'ı kaçmış? Sıfırmış diyoruz gençler. Gelelim şu sonuncu sorumuza. Şimdi sonuncu soruda bakın gayet güzel yine sıvı çözeltilerde uyguladığımız bir formülü kullanacağız burada. Ee, yine yirmi beş derecede bakın verilen pH iki, H C L sulu çözeltisinin iki litresinde aynı sıcaklıkta sekiz litre saf su ilave ediyormuşum. Son durumda çözeltideki O H iyonları derişimini sormuş. Arkadaşlar su ilave edilmesi ya da ortamdan su çıkarılması, buharlaştırılması durumunda seyreltme ya da deriştirme yaptığımız için şuraya yazayım. Kullandığımız formül M bir V bir, M iki V iki oluyordu. Şimdi aynısını burada uygulayacağız. Değişen hiçbir şey yok gençler. Hemen başlayalım bakalım. Öncelikle pH'ı bana kaç vermiş gençler? iki vermiş. H C L, e, derişimini vermiş. Bu H C L'i ne yapacağız? Ortamda tabii ki seyrelteceğiz su ilave ederek. O zaman gençler pH'ım eğer iki ise hidrojen iyonları derişimi kaç gelecektir? on üzeri eksi iki molar gelecektir. Bunu unutmuyorum. E şimdi iki litrem vardı. sekiz litre daha ekledim. V toplamım kaç etti? Yani şuradaki V ikiyi buluyorum. Etti on litre arkadaşlar. Şimdi aynı sıcaklıkta özellikle şurası işte püf noktası eklendiği için seyreltme yapıyoruz. O yüzden M bir V bir, M iki V ikiyi kullanıyorum. M birim kaç arkadaşlar? on üzeri eksi iki. Peki bunun V'si kaç? iki litreydi. M ikiyi bilmiyorum. Son durumda ekliyorum çünkü V iki V toplamda on litreydi. Buradan M ikimiz arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi üç molar gelecek. Şimdi bu dikkat, hidrojen iyonları hidroklorik asitten gittim ancak bana neyi sordu? O H'ı sordu. Şimdi ben buradan yola çıkarak ben neyi biliyordum arkadaşlar? E, hidrojen iyonları derişimiyle hidroksit iyonları derişiminin çarpımının on üzeri eksi on dört olduğunu biliyordum. Şimdi yerleştirelim hemen. iki çarpı on üzeri eksi üç çarpı O H eksi bir dedim eşittir. on üzeri eksi on dört ise arkadaşlar buradan O H derişimlerimiz kaç gelecektir? Ben size söyleyeyim. beş çarpı on üzeri eksi on iki molar gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi gençler aslında yapılan işlemlerimiz hep aynı. Fakat işin içerisine birkaç tane e, önemli bilgiler katıyoruz. Özellikle şu iki soru sıvı çözeltilerde kullandığımız şu molarite ve buradaki de M bir V bir, M iki V iki formülü arkadaşlar. Daha sonra unutmayacağınız şey H ile O H'ın çarpımının on üzeri eksi on dörde eşit olduğu, pH ile P O H'ın toplamının on dörde eşit olduğu. Bir de arkadaşlar soru bana neyi vermiş?
Yani soru size e, asit verip e, oradan hidrojen üzerinden götürüp sonunda görmüş olduğunuz gibi şurada O H'ı soruyor. O yüzden bunlar hep yanıltıcı olur. Direkt buradan mesela iki çarpı on üzeri eksi üçü bulup şıklarda da büyük bir ihtimal yerleştirirler, gidip işaretleyin diye. Lütfen soruları ilk önce ne yapacağız? Bana verilenlerin şöyle altına hemen bir çizin, daha net görün. Benden istenen ne, ona dikkat edelim. Kullandığımız formüller zaten e, genel olarak aynı arkadaşlar. Kuvvetli asit ve bazların pH değerleriyle ilgili hesaplamalarımız bu kadar. Dediğim gibi zayıf asit ve bazlardan daha basittir bu. E, sürekli dönüp dolaşıp aynı şeyler e, çözersiniz. Zayıf asit ve bazlarda bir tık daha böyle yorumlar yapacağız arkadaşlar. Denge sabitleri işin içine girecek. O dersimizde görüşelim, olur mu? Şimdilik kendinize dikkat edin.